Türkiye'nin her yerinden hemen hemen haberler geldi. Şimdi biraz yeme içme işlerine bakalım. Pakistan'a gideceğiz. İster meyve olarak tüketin, ister tatlılarda ve yemeklerde kullanın. Tropikal meyve mangodan söz ediyoruz. Pakistan'da meyvelerin kralı olarak bilinen mango bir festivalle Türkiye'ye tanıtıldı.
Birbirinden lezzetli tatlığa sağlık katan salatalar. Hepsinin ortak bir içeriği var. O da mango. Özel olarak Pakistan'dan getirilen mangolarla hazırlanan bu tatlar Pakistan Büyükelçiliği'nde Meyvelerin Kralı Mango Festivali'nde tanıtıldı. En çok tercih edileni taze dilimlenmiş hali.
Mangoyu daha önce de denemiştim. Fakat bunu biraz daha farklı buldum. Daha çok hoşuma gitti. Arkadaşlara sordum, Pakistanlı arkadaşlara. Bunun Güney Amerika mangosundan çok farklı olduğunu, özel bir lezzet olduğunu söylediler. Şu anda keyifle yiyorum.
Tadanlardan mangoyu tarif etmelerini istedik.
Bal ve what's a peach?
Şeftali.
Şeftali ve bal gibi.
Şekerli, tatlı. Mango yediğiniz zaman tatlı yemeğe ihtiyaç duymuyorsunuz. Aynı zamanda besleyici değeri de çok yüksek olan bir meyve. O açıdan da ilginç bir meyve. Çünkü hem tatlılarda hem tuzlularda çok rahat kullanılabilen bir meyve. Aynı zamanda mesela tavuktu, etti, o tarz yemekleri de yapabiliyorsunuz mangoyla.
Ramazan öncesi tanıtımı yapılan Pakistan mangosunun gelecek yıl marketlerde yer alması bekleniyor.
Türk halk çok iyi bilmiyor mango. Mango dünyanın en güzel meyve. Pakistan'da biz bunu meyvelerin kral diyoruz. Çok fazla tatlılar yapıyorlar. Bir de mango ayran yapıyorlar. Çok özel bir şeydir. O da biz hazırlıyoruz.
Spor gündemi.